Selamünaleyküm, herkese merhaba. Bu hafta AdBlue'yu konuşacağız. Birkaç soru başlığı altında inceleyeceğiz ve bunların hepsinin cevabı özet olacak. Videoyu mümkün olduğunca kısa tutacağım. Kısaca hemen bu sorulara değinelim. AdBlue nedir? Ne için kullanılır? Ne işe yarar? Neden yapılmıştır? AdBlue'nun ham maddesine. Nasıl çalışır AdBlue sistemi? AdBlue yakıt tüketimini etkiler mi? AdBlue performansı etkiler mi? AdBlue'yu kendim doldurabilir miyim? Veya servise gitmeli miyim? Biterse haberim olur mu? Ve bitmesi durumunda başıma neler gelir? AdBlue hakkında sıkça sorulan soruları derledim. Bunlara bu videoda cevap vereceğim. Abone olmayı unutmayın. AdBlue hakkında ne düşünüyorsunuz? Onu da çok merak ediyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, AdBlue'yu kısaca şöyle özetleyebiliriz. iki bin on beş yılından sonra aslında Euro altı motorla birlikte hayatımıza girdi. Fakat böyle birden test edilmeden hayatımıza girmiş bir şey değil. Aslında otobüs ve kamyonlarda, ağır iş makinalarında zaten oldukça yaygın bir şekilde kullanılıyordu. Bunun birçok testi yapıldı. Hem sahada, yollarda kullanımında, işte bu büyük e, dizel motorlu araçlarda. Ondan sonra her taraftan onay aldıktan sonra binek otomobillerde de hayatımıza girdi. Peki nedir bu AdBlue ve hangi araçlarda vardır? Eğer bir dizel araç kullanıyorsanız ve bu genç araçlardan biri ise, yani iki bin on beş ve sonrası üretimi olan araçların birçoğunda görmeye başladık artık bunları. Yakıt deposunun kapağını açtığınızda araca dizel koyduğumuz, mazot koyduğumuz kapağın yanında küçük mavi bir kapak daha göreceğiz. Aynı L P G'li araçlarda, yeni L P G'li araçlarda benzin kısmının yan tarafında olduğu gibi AdBlue'yu buradan dolduruyoruz. Peki bu AdBlue neden yapılmıştır? Yani AdBlue yerine başka bir şey koyabilir miyiz? Kesinlikle başka bir şey koymayı denemeyin. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Çünkü e, AdBlue aslında e, idrarda da bulunan, bunu söylemesem mi ya? Ya şimdi idrarda da bulunan deyince acaba depoya yapan olur mu? AdBlue aslında üre ve de, deiyonize ve de, üre ve deiyonize sudan oluşan demineralize, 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 <laughs> üre ve demineralize sudan oluşan bir katkı. Demineralize su dediğimiz aslında saf su, temiz su, tertemiz su. Yani musluktan akan herhangi bir sudan bahsetmiyoruz. O yüzden bunları özellikle söylüyorum, belli karışımlar <laughs> yapmaya kimse çalışmasın diye. AdBlue'nun nasıl çalıştığına da hemen kısaca değinelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi dizel araçlarda partikül filtreleri var. Birçoğu bundan müzdarip, bunun tıkanmasından, dolmasından vesaire. Şimdi bu partikül filtreleri motorun yanma odasından çıkan zararlı gazları aslında orada toplayıp birbiriyle ayrıştırıp katalitik konvertörden sonra araçtan, yani mazotun, dizelin yanmasıyla oluşan kurumun toplandığı bir yer. Şimdi bunu tamamıyla, çünkü o kurum da orada yandığında yine karbondioksit salgılıyor, karbon monoksit salgılıyor. Bu zehirli gazların doğaya salınmaması için tüm dünyada biliyorsunuz bir trend var. Downsizing, yani motorların motor hacimlerinin düşürülmesi, litrelerinin düşürülmesiyle ilgili bir trend var.
Bunu da egzoz emisyonları yüzünden yapıyorlar. Çevreye daha az zararlı gaz salmak için ve otomobil endüstrisi üzerinde çok ciddi bir baskı var bunun yapılabilmesi için. Sürekli motor hacimleri küçülüyor. Bunu da egzoz emisyonunu bir dengeye oturtabilmek için yapıyorlar. Hatta bunun daha da ileri boyutunda bildiğiniz gibi dizel araçların üretimden çekilmesi, üretilmemesi, bazı şehirlere girememesi gibi şeyler de var ve bununla ilgili otomobil endüstrisi üzerinde çok ciddi yaptırımlar da var egzoz emisyonlarının düşürülmesiyle alakalı. Volkswagen biliyorsunuz bir facia yaşamıştı emisyon değerleriyle oynadığı, yanılttığı için rolantide araçlarının. AdBlue aslında işte bu bahsettiğimiz demineralize su ve üre karışımı, yani saf su ve üre karışımı diyelim. Katalitik konvertörden sonra aslında kısaca şöyle çok detayına girmeden söyleyeyim. Bir enjektör vasıtasıyla egzoz sistemine püskürtülen ve oradaki zararlı gazların bir tepkimeye girmesini sağlayarak daha az zararlı gazlar olarak egzozdan dışarıya atılmasını sağlayan bir sistem. Asıl özelliği bu. Bundan başka da aslında herhangi bir özelliği yok. Açıklanan herhangi bir şey de yok. Şimdi aslında birçok sorunun cevabını burada vermiş oldum. İşte performansı etkiler mi? Hayır, etkilemez. Performansla hiçbir alakası yok. Peki AdBlue yakıt sarfiyatını etkiler mi? AdBlue koyunca daha mı az yakar, daha mı çok yakar? İşte AdBlue'lu araçlar şu an daha ekonomik. Hayır, bununla da alakası yok arkadaşlar. Ben bununla ilgili bazı yabancı kaynaklarda da araştırma yaptım. Gerçekten böyle bir şey var mı diye. Bununla ilgili hiçbir çalışma da yok. Bu, bununla ilgili herhangi bir açıklama da yok. Yani kanıtlanmış aslında bir şey yok. AdBlue sisteminin bulunduğu araçların daha ekonomik olmasının nedeni daha güncel motorlara sahip olması ve güncel motorların da yine bu downsizing ve egzoz emisyon normları çerçevesinde kalabilmek için yaptıkları, geliştirdikleri teknolojilerle daha az yakıt sarfiyatı sağlaması, aslında daha verimli motor üretmeye çalışması otomobil endüstrisinin neticesinde oluşmuş bir şey. Yani arabanın az yakması AdBlue'lu olmasıyla alakalı değil kesinlikle. Çünkü yeni benzinli araçlar da oldukça ekonomikler, fakat onlarda AdBlue gibi bir sistem yok. Yani buradan aslında onları da birbirine bağlayabiliriz. Arkadaşlar AdBlue birçok benzin istasyonunda var. Zaten görmüşsünüzdür. Şu anda güncel rakamı birçok yerde yazıyor, on iki litre. Benzin istasyonlarından temin edilebilir. Kendiniz de bunu koyabilirsiniz. Normalde AdBlue tankı dolduktan sonra on ila on beş bin kilometre kadar aracı, yani aslında periyodik bakım süresinde aracı kullanabiliyorsunuz. Fakat arada da kendiniz de doldurmanız gerekebiliyor. Eğer aracınızda AdBlue ile ilgili bir ikaz lambası yandıysa muhakkak bunu dikkate alın. Çünkü markadan markaya değişmekle birlikte şöyle bir sistem var. Eğer aracınızda AdBlue biterse, hani performansı arttırır mı diyoruz ya, AdBlue bittiğinde bütün işler tersine dönüyor. Araç kendini güvenlik moduna alıyor. Birçok araç bu şekilde. AdBlue bittikten sonra şayet çalışıyor ise o anda Güvenlik modunu alıyor ve aslında bu güvenlik modu şey demek, yani en yakın benzin istasyonuna git veya AdBlue'yu doldurabileceğin yere git demek. O yüzden kendini güvenlik modu altına alıyor. Çünkü o şekilde fazla emisyon değeriyle sizin trafikte gezmenizi istemiyor otomobil endüstrisi. Ee, çok düşünceliler sağ olsunlar. O yüzden bu uyarıyı aracınızda gördükten sonra hemen en yakın benzin istasyonuna gidip bunun satıldığı yere gidip veya AdBlue'yu temin edip aracınıza doldurmanız gerekiyor. Çünkü eğer doldurmazsanız aracı istop ettiğinizde bir daha çalışmayacak. Ve eğer yolda bir yerdeyseniz çekici çağırmak zorunda kalacaksınız ki ben duydum çağıran bir tane aracı çalıştıramadıkları için çekici çağırıp götürmüşler benzinlikte AdBlue doldurmuşlar. Bazı araçlarda mesela klima çalışmıyormuş, radyoyu kapatıyormuş, aracın performansını E C U'dan ciddi bir şekilde düşürüyormuş. Yani araba gerçekten güvenli moda geçiyor. Bu tarz şeyleri de var. Yani arabadaki belli donanımları çalıştırmama gibi bir durumu da oluyormuş bittikten sonra sizin doldurmanız için. AdBlue'nun verimli çalıştığı sıcaklıkları da söyleyeyim. Eksi altı derece ve yirmi beş derece arkadaşlar. Yani bu sıcaklık arasında AdBlue oldukça verimli çalışıyormuş. Donma derecesi de eksi on, eksi on bir derece. Bundan daha soğuk yerlerde nasıl oluyor? Açıkçası ben de merak ediyorum. Mesela ülkemizde işte Erzurum'da AdBlue'lu araç var mı? Veya yani vardır muhakkak, olmaması mümkün değil de yani ne yapıyorlar onlar kışın donunca? Araç farklı bir uyarı veriyor mu? Açıkçası bununla ilgili herhangi bir şey bulamadım. AdBlue donduğunda acaba AdBlue bitmiş gibi mi algılıyor yoksa hayatına devam mı ediyor araba? Orasını bilmiyorum ama eksi on, eksi on bir derecede donuyor. En verimli çalışabildiği en düşük sıcaklık eksi altı derece ve en verimli çalışabildiği en yüksek sıcaklık da yirmi beş dereceymiş. Bu bilgileri de paylaşmış olalım bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.